Yakın arkadaştan sevgili olur mu?
Olmaz.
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 Hayır.
Asla olmaz. Yok, olmaz. Olunmaz ya.
Zaten uzak arkadaştan olmaz, yakından olur bence yani.
Olmaz.
Olmaz.
Bence olabilir.
Uzun yıllar arkadaşsan birbirini tanıdığın için asıl yakın arkadaştan sevgili olur.
Olmaz, zaten adı üstüne yakın arkadaş. Değer gösterin, saygı duyun. Lütfen sınırı aşmayın. Güzel güzel takılın.
Yakın arkadaştan sevgili olunmaz. Çünkü yani o düşünceyle bakmadığın için ileriki zamanlarda yanlış düşünebiliyorsun.